Köpüklerle mi oynuyorsun? Ne yapıyorsunuz? Melis.
Ben
Efendim.
Niye getirdin onu?
İpek'in ayaklarını yıkamak için.
Oo, ablan sana ne getirmiş? Bak İpek ayaklarını yıkayacak. Köpüklü köpüklü hem de. Çok güzel. Ne güzel de kokuyor. Buraya kadar geliyor kokusu. Köpüklü köpüklü. İpek ne şanslısın ya. Böyle ablan var. Ayaklarını seni yıkayacakmış. Rahatlatacağım dedi. Ayakları dedi yorulmuştur dedi kardeşimin, değil mi?
Evet.
İyi peki o zaman hadi sok bakalım nasıl olacak. Oo, zevkli mi İpek?
Nasıl?
Oo, mis gibi ya. Çok güzel görünüyor. Çok rahatlatıyordur eminim. Nasıl gidiyor? İyi mi? Çok güzel. Melis ne kadar iyi bir ablasın sen ya. Kardeşini düşünüyorsun. Sen de oynuyorsun bir yandan. Sıcak mı su?
Evet.
Oo, ılık yani değil mi? Oo iyi, soğuk olmasın da ayaklarımız üşümesin.
Oo, çok güzel.
Ondan sonra ne yapacaksın Melis?
Buradaki örtüyle kurulayacağım.
Ha, ondan sonra da kurulayacaksın, anladım.
Evet, çünkü örtüyle.
Ama tabii ilk önce bir durulamamız lazım bence ondan sonra.
Evet, köpüklü olamaz.
Köpüklü olamaz. O durulama suyunu temizlersin. Ondan sonra daha böyle köpüksüz güzel bir su getirirsin. Bir daha sokar, öyle de durulanmış olur.
Evet.
İyi fikir. Gerçekten hiç düşünemedim böyle. Siz böyle ne güzel anlaşıyorsunuz ya. Bakalım. Çok rahat.
Böyle.
Tadıcı bir şeydir ya. Benim de canım istedi. Sonra belki ben de yaparım.
<laughs>
İnek mi de soksun mu acaba ayaklarını?
İnek böyle mi?
Sokarsa ıslanır ama değil mi?
Evet.
Ondan sonra da onu kurutmak zorunda kalırız. Boş ver, oturduğu yerde otursun, orada arkada oturuyor. <laughs>
Gel buraya.
Köpükleri mi yakalamaya çalışıyorsun İpek?
Aha mı?
Oraya şey koyalım mı? Senin ördeklerinden koyalım mı ördeklerinden?
Evet. En sevdiğim.
Yüzerler belki. Bir bakayım senin buradaki oyuncaklarına. Bulabilirsen birkaç tane ördek koyayım. Ördekler yüzer. Suda yüzerler. Bir yandan yüzsün, bir yandan da ayaklarını böyle. Oh, rahatlattır. Bir bakalım Melis, sen bir baksana arka tarafta.
Bakayım.
Şu tarafta. Oyuncakları orada, evet. Bulabilirsen eğer.
Ne? Ördek mi arıyoruz?
Ördek var ama orada oyuncak kutusunun içinde olmalı.
Evet ama çok geride.
Gerideyse boş ver, çıkartma.
Başka bir şeyler koyalım.
Başka bir şey olur.
Aa, bacağım geldi.
Başka bir şey de olur. Benim aklıma ördek geldi.
Ben buldum.
Fil.
Sürpriz mi? Ne buldun?
Evet.
Ne buldun? Ne buldun?
Renkli tablo.
Oo, renkli toplar. Atabilirsin.
Tamam.
Atabilirsin.
Ben burayı açıyorum ya.
Bir yandan toplarla oyna, bir yandan da ayaklarından öyle rahatla.
Hadi. Atıyorum.
Aa, at bakalım. Uuu, işte pembe top geldi.
Pembe top attım.
At onu da.
Bu da koyu yeşil.
Koyu yeşil geldi.
Açık mavi.
Açık mavi geldi.
Yeşil. Ay dur, yeşil atmadım.
Yeşil giremedi. Yeşil girdi.
Yeşil.
İpek güzel mi?
Sarı.
Sarı evet girdi ve en son beyaz da girdi.
Beyaz.
İşte burada, işte burada.
Oo!
Toplar yüzüyor.
Aa!
İpek eğleniyor. Toplar yüzüyor. Zevkli mi İpek? Güzel mi? Toplarla da oynuyorsun.
Evet, çok güzel oldu.
Oo, çok güzel oldu İpek. Çok çok güzel oldu. Oldu. Çok güzel. İşte bu kadar.
<laughs>
Sen artık her akşam da istersin böyle bizden.
Tamam.
İster tamam mı? Bir de tamam diyor.
<laughs> Her gün ben yapamam vallahi.
İyi alıştın İpek. Her gün her gün böyle olur mu?
Arası da yaparım.
Ara sıra da yapabiliriz. Evet, arada sırada yapabiliriz. Baş başa bırakalım.
Sonra kuruturuz.
Sonra kuruturuz. Sen birazcık böyle ayağından biraz daha toplarla oyna. Ondan sonra o suyu dökeriz, tamam mı?
Sonra temiz su koyarız.
Sonra temiz su koyarız. Ama durulayana kadar oynayabilirsin. Çok güzel görünüyor ya. Şuraya bakın arkadaşlar, süper. İpek, sen odanda bu şekilde kal.
Evet.
Biz gidiyoruz.
Evet.
Ayağını çıkarttığın zaman da bak buraya koyacaksın ki diğer taraflar ıslanmasın, tamam mı?
Evet.
Ayağını orada kurularsın. Biz gidelim.
<laughs>
Hadi gidiyoruz biz. Hadi İpekciğim. Sen burada eğlenmene bak.
Bye bye be.
Bay bay İpek.